Sevgili BorsaVerse takipçileri, bugün Consus Enerji halka arzına nasıl talep gireceğimizi göstereceğiz. Talep girmeyi yapamayan arkadaşlar için bir gösterge niteliğinde olacak. Onun dışında biraz da Consus Enerji halka arzından bahsedeceğiz. Girmek mantıklı mı değil mi? Onlardan kaç lot düşer onlardan da bahsedeceğiz. Öncelikle bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınızı, halka arza girip girmeyeceğinizi lütfen kendiniz karar verin arkadaşlar. Onun dışında Suwen ve Consus halka arzı hakkında bilgiler edinmek istiyorsanız, işlem başladıktan sonra derinlik alıcı kurum dağılımını görmek istiyorsanız Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın bu şekilde Suwen Tekstil Consus Enerji yazdığınız zaman ulaşabilirsiniz. 1201 tane üyesi var. Onun dışında her halka arzı bu kanalda inceleyeceğiz. Mesela Suwen gitti, başka bir şirket geldi. Onun ismini yazacağız arkadaşlar. Halka arzları mesela bu şekilde bakın derinliğini, alıcı kurum dağılımını bu kanalda paylaşmaya devam edeceğiz. Linkini yorumlar kısmına sabitledim. İster linkten ister ismini yazarak kanala ulaşabilirsiniz. Hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Derinliği de İdeal Mobil'den ben takip etmekteyim. Bunu da belirtelim. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle uygulamadan değil. Bakın hani Garanti Bankası'ndan, Ziraat Bankası'ndan değil. Uygulamanın bu şekilde kendi uygulaması var. Mesela Garanti Bankası'nın e-Trader, Ziraat Borsa'nın Z Borsa, Akbank'ın yatırımcı uygulaması. Bu şekilde geleceğiz arkadaşlar. Mesela Garanti Yatırım kullanıyorsanız buna basacaksınız. Şu şekilde. Uygulamayı açtınız arkadaşlar. Bu şekilde bir ekran karşılayacak bizi. Şu arama kısmına geleceksiniz. Bu şekilde bakın şu kısımda hissenin kodunu yazacaksınız. Böyle kod çıkabilir. Sonunda H işareti olabilir. HE olabilir. Bu şekilde bir kod çıkacaktır. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Al kısmına geldikten sonra kaç lot talep edeceksiniz? Mesela 1000 lot talep edeceksiniz. 4500 TL diyelim. 100 lot talep edeceksiniz. 450 TL. Kaç lot talep edeceksiniz yazacaksınız. Ondan sonra onayla dediğiniz zaman al butonuna bastığınız zaman alım gerçekleşecektir. Katılmak mantıklı mı? Bundan bahsedelim arkadaşlar. Twitter'da şöyle bir halka arz fiyat tespit raporuna denk geldim. Atacan diye bir arkadaşımız paylaşmış. O da faydalı paylaşımlar yapmakta borsa hakkında. İsterseniz onu takip edebilirsiniz. Bakın şu şekilde bir fiyat tespit raporu mevcut. Bunu mutlaka okumanızı tavsiye ederim ben. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Fiyat hakkında bilgilendirici olabilir sizin için. Katılmak mantıklı mı? Bundan bahsedeceğiz tabii ki. Arkadaşlar önemli olan yeni halka arz gelip gelmeyeceği. Bu akşam Perşembe günü bültende yeni halka arz gelirse bu halka arzları gölgesinde bırakabilir. Tabii ki güzel bir şirket gelirse. Onun dışında yine de ben Jones'a pek güven, hani pek içime ısınmadı. Yani içime ısınmasa bile ben katılırım aslında eşit dağıtım halka arzı. Ama biliyorsunuz eşit dağıtım halka arzların eskisi gibi tavan serisi yapmadığı için bir de halka arz büyüklüğü 500 milyon TL'nin üzerinde olduğu için, yani büyük bir halka arz olduğu için katılmak bana çok mantıklı gelmedi. Tabii ki ben katılmadım diye yükselmeyecek diye bir şey yok. Yükselebilir. Siz isterseniz kafanıza yatıyorsa mutlaka kendi araştırmanızı yapın. İsterseniz katılabilirsiniz, isterseniz katılmayabilirsiniz tabii ki.
Kaç lot düşecek, bu da önemli bir konu tabii ki. Kaç lot düşeceğini düşünmekteyim ben. Yaklaşık 2000-2500 TL gibi bir lot dağıtımı olabilir. Katılımın ben 150.000 200.000 arasında olacağını beklemekteyim. 150-200.000 arası bir katılım gelecektir. 2000-2500 TL'lik bir hisse düşebilir arkadaşlar. Zaten bu tablomuzdan bakarsak 150.000 katılımı 3465 TL, 220.000 katılımda da 2362 TL lot düşeceğini görmekteyiz. Ben yaklaşık 150.000 ile 200.000 220.000 arasında beklediğim için 3500 ila 2300 TL arasında bir lot dağıtımı olacaktır arkadaşlar benim tahminimce. Ama tabii ki katılım 150.000 altında gelirse, çok fazla talep gelmezse arkadaşlar herkes istediği kadar lot alabilir. Bunu da belirtelim. Bu videomuz bu şekildeydi. Fazla da bir şeyden bahsetmeye gerek yok arkadaşlar. Kaç lot düşebileceğinden bahsettik. Katılıp katılmanın mantıklı mantıksız mı olabileceğinden bahsettik. Dediğim gibi ben çok ufak bir miktar gireceğim. Hani şirket çok içime sinmediği için ama aklımda da kalmasın diye yani ufak bir miktar. Hani kaybetsem de umurumda olmayacak bir parayı yatıracağım arkadaşlar. Onun dışında ne söyleyebiliriz? Şirket tavan tavan gider mi? Tabii ki bunu bilmemiz imkansız arkadaşlar. Bunu nasıl bilebiliriz? Katılım ne kadar olacak ona bakmamız lazım. Kaç TL talep gelmiş, şirketin taahhütleri nasıl ona bakmamız lazım. İşleme başladıktan sonra nasıl bir yol izleyecek ona bakmamız lazım. Tavan tavan gitmesi tabii ki biraz güç ama gider mi? Gider tabii ki. Gitme ihtimali de var, gitmeme ihtimali de var. Bunu şu anlık net bir yorum yapamayacağız. Katılım sayısına bakarsak daha net bir yorum yapmak mümkün. Diyeceğim arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın lütfen. İsterseniz katıl butonu ile de üye olabilirsiniz diyelim. Herkese iyi günler.